Beko bulaşık makinesi su boşaltmıyor şikayetine geldik. Bulaşık makinenizde su boşaltma şikayetiniz varsa ilk yapmanız gereken şu şekilde makinenizin kapağını açacaksınız. Şurada gördüğünüz gibi filtremiz var. Bunu saat yönünün tersine doğru çeviriyorsunuz. Bu şekilde filtremizi buradan çıkartıyorsunuz. Şu şekilde bunu çıkartıp şu içine bakıyorsunuz. İçerisinde herhangi bir e, yabancı cisim bir şey varsa bundan dolayı şuradaki su gitmez. Pompaya sıkışır. Bu şekilde de makine suyunu boşaltamayacağı için makinenizde yıkama işlemini bitirmez. Filtremizi tekrar yerine oturttuktan sonra bu şekilde saat yönüne doğru çevirerek bu şekilde e, makinemizi kapatabilirsiniz. Bulaşıklarınızı koyduktan sonra mutlaka şu fiskeleri çevirin şu şekilde sağa sola çarpmasın. Çünkü çarparsa dönemeyeceği için diyelim ki bu burada bir şey sıkıştı, dönemedi. Bu sefer temiz yıkamaz üst sepetiniz. Yine aynı şekilde alt sepeti de koyduktan sonra şöyle elinizle şunu şöyle çevirin. Dönüp dönmediğini kontrol edin. Yine aynı şekilde e, kaşıklar falan aşağı doğru sarkarsa, dönmezse temiz yıkama işlemini yapmaz. E, su boşaltmama şikayetinde de dediğim gibi orayı açın, oraya bakın. Orada herhangi bir cisimler varsa e, su boşaltma işlemini yapmaz. O cismi aldıktan sonra tekrar makinenizi çalıştırarak bu şekilde su boşaltma işlemini yaptırabilirsiniz. Eğer yine orada herhangi bir cisim yoksa makinenizin ya pompa motorunda ya da tahliyede herhangi bir tıkanıklık da olabilir. Bunu bilgisini